Çocuklar, videonuzu ilk gördüğüm anda işte bu çocuklar ünlü olmayı hak ediyorlar. İşte budur dedim. Müzik ruhu, tecrübe, coşku, tutku hepsi var sizde, hepsi. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Sizde en önemli ne gördüm biliyor musunuz? Samimiyet.
Açıkçası Görkem Beyciğim, biz de bunun çok farkındayız. O yüzden bir sonraki single'ımızdaki parçanın ismi Samimiyet.
<laughs> Ya gerçekten mi? Çok iyiymiş.
Gerçekten mi? Bizim niye hiç haberimiz yok oğlum bundan?
Oğulcan menajer modunu açtı, sallıyor işte, boş ver, boş ver.
Arkadaşlar hatta söz ve müzik üstünde hala çalışıyorlar ama size küçük bir kuple vermem gerekirse. Samimiyet.
Vallahi çok güzelmiş. Tebrik ediyorum sizi.
Çok sağ olun.
Bu arada maşallah hepiniz de çok güzel çocuklarsınız. Ekran kesin sizi çok sevecek. Çok şanslıyız.
Gerçekten öylesiniz. Şanslısınız yani. Ee, tam olarak süreç nasıl ilerleyecek? Birazcık bahsetseniz mi acaba?
Vallahi ilk olarak şarkının temiz olarak kaydının yapılması için donanımlı, güzel bir stüdyo bulmam gerekiyor. Ama korkmayın, çalışabileceğimiz çok iyi stüdyolar biliyorum. Hepsi bir telefonuma bakar.
Arayın.
Tabii sizin bütçeniz buna yeter mi? Onu siz biliyorsunuz.
Bütçe mi?
Ne bütçesi?
E tabii bu işler artık böyle. Sizin de elinizi taşın altına sokmanız, masrafların en azından yarısını karşılamanız gerekiyor.
Yani nasıl yani? Biz bir milyon dinlenen şarkımızın temiz kaydı için para mı ödeyeceğiz?
Aynen öyle. Bedavaya artık kimse kimseye selam bile vermiyor ki. Adamlar bize stüdyoyu nasıl versin? Stüdyo olmayınca temiz ses kaydı da olmuyor. Temiz ses kaydı olmayınca da hangi radyo, hangi televizyon seni nasıl çalsın? Değil mi ama?
Ee, peki yani ne kadarlık bir bütçeden bahsediyoruz?
yüz yirmi bin yeter sanırım. Yarı yarıya paylaştığımızda da size düşen altmış bin olur.
altmış.
E tabii masraflı işler bu işler. Ama değer. Bu işin sonunda star olup sokakta yürüyemez hale geleceksiniz. Konserlerden konserlere koşacaksınız.
altmış bini verirsek zaten.
Açıkçası çekimlerden, radyolardan, teliflerden kazanacağınız parayı düşününce bence kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez derim. Bence ne yapın ne edin bulun altmış bin.